Sırada bizden bir haber var. Altın Başarı Ödülleri 20. kez sahiplerini buldu. En iyilerin yer aldığı törende spikerimiz Betül Açıl yılın en iyi çıkış yapan gece haber spikeri ödülüne layık görüldü.
Yılın en iyi çıkış yapan kadın gece haber spikeri Betül Açıl, Bengi Türk TV.
Türkiye'nin en iyilerini buluşturan 20. Altın Başarı Ödülleri İstanbul'da görkemli bir geceye sahne oldu. Kırmızı Türk Spikerler Platformu tarafından düzenlenen ödül töreninde medya ve iş dünyasından birçok isim bir araya geldi. Gece ödül alan isimler arasında Bengi Türk TV ekranlarının başarılı spikeri Betül Açıl da vardı. Gece haberleriyle izleyicinin beğenisini kazanan Açıl, yılın en iyi çıkış yapan kadın gece haber spikeri ödülüne layık görüldü. Genç spiker kürsüye çıkarak teşekkürlerini sundu. Kısa sürede gece haberlerinin dikkat çeken ismi haline gelen Açıl, ödülüyle birlikte Türk televizyonculuğunda yükselen genç spikerler arasında yerini aldı.